Arkadaşlar, evet, bugün sizlerle birlikte bir seriye başlıyorum. İsmim Maden Craft, yok o değil ya. Ben başlığa yazarım, boş verin. Başlığa yazarım arkadaşlar. Ben yine serinin adını koymadan gel. Hadi gelin başlayalım. Şimdi yani normal Survivor yapacağız. Yani. Bu arada arkadaşlar, yani size şey gösterebilirim. Bakın size şeyden gösterebilirim. Bakın. Bakın zorluk kolay gördüğünüz üzere yani. Zorluk kolay olduğu için arkadaşlar yani anlayabilirsiniz. Zorluk kolay yaptım. Arada çok böyle şey olunca tabii ki barışçıl alacağım. Sonra yeniden kolay alacağım. Yani bu benim normal şeylerim, biliyorsunuz zaten. Şöyle odunumuzu kazdık. Şimdi hayır ya. Odunu tamam. Tamam. Şimdi onu buraya koyacağız. Evet, bir tane crafting table. Şimdi şuraya koyalım. Şöyle. Şöyle çubuk. Şöyle. Bunları almak istiyorum. Tamam, çubuğumuzu da yaptık. <laughs> Evet, böyle. Şöyle şunları koyduk. Tamam, kazmamızı yaptık. Kazma da burada. Şimdi burada bir maden bulmamız lazım. Şöyle dur, şeyle gireyim de. Tamam. Şöyle biraz şimdi taş kazalım. Şöyle. Ya kürek niye yapmadım ki ben ya? Kürek yapmayayım, boşver. Buradan bayağı bir taş toplayalım. Fırında yapacağız şimdi. Bu seriyi biraz uzun uzun böyle geçireceğiz arkadaşlar. Artık oyunu bitirsek bile bu seri devam edecek yani, öyle bir şey. Şöyle. Ya yine mi ya? Çapa değil. Aynen. Tamam.
Ben de niye böyle bir şey yaptım? 2 tane tahta kazma yaptım. Biraz da odun kazmam gerek. Ya, ben ne yaptım böyle? Ya ben ne yaptım? Ben ne yaptım arkadaşlar? Ben niye böyle bir şey yaptım? Gülmekten öleceğim. Niye böyle bir şey yaptım? Ya üf ya. Evet. Şöyle. Şöyle. Şimdi arkadaşlar birazdan evimizi yapalım. Dur bir de balta yapayım. Ev yapalım şimdiden. Erkenden ev yapalım. Şimdi şöyle balta yapalım. Balta nasıl yapılıyordu ya? Şöyle yapılıyordu aynen. Bir şunu kıralım. Tamam. Şunları şöyle koyalım. Aa, bunu böyle olunca böyle soyuluyor muydu? Daha oyunu arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız 4 ya da 5 like atın. Eğer 4 like gelirse, eğer 4 like gelirse bu serinin devamını çekeceğim. Serinin ismini daha bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. RüzgarKraft olabilir. RüzgarKraft olabilir. Aynen. RüzgarKraft yap olsun. Şunu da şöyle soyalım da. Şöyle lazım olur belki. Ha, bu böyle düşüyor aynen. Belki ev yaparız bunlarla da. Bunları bir soyarak da yapalım arkadaşlar. Bakın. Bayağı da topladım ha. Bakayım. Bak 10 tane toplamışım. Akşam olmadan bizim koyunu da öldürmemiz lazım. Koyun var mı etrafta? Var mı etrafta koyun koyun? Koyun koyun koyun. Kötü oldu burada ama.
Baltam var ha. Baltam. Ha, açık bir alana gidiyorum sonunda. Sonunda açık bir alan. Açık bir alan. Şuradan çıktığımda kesin açık bir alan var bak. Köy ya, köy ya, köy. Niye açık bir alan ya? Açık bir alan. Ağası yok ya. Öf ya. Açık alan ağası yok ya. Başa düğme de işimi görür böyle. Belki kapı falan yaparım. O ağaçların üzerinde gezeceğim valla. Ağaçların üzerinde. Heh, orada bir köy olmalı. Orada bir köy olmalı. Arkadaşlar bu bölümde pek biraz kasılmayacağım. Söyleyeyim size. Yani kısa olacak bu bölüm. Bak. Şöyle bir şey var. Ya adam mı? Adı mı gerçekten ya? Değil mi? Şöyle ileriye doğru da gidebilir miyim? Ya, seni koyun sandım ya. Hadi çık ya, şuraya girmeyeceğim. Şuraya, aa bak burası güzelmiş. Buraya ev yapabilirim. Buraya ev yapabilirim aynen. Şöyle. Oo, şöyle şunları da çevirelim. Şunları da ev yaparız artık. Evimizi yaparız. Şansa bak. Portal kalıntısı buldum. Bak portal kalıntısı var demiştim ben size. Yalan demiş miyim? Dememişim. Bakalım. Dikenler. Aynen.
Arkadaşlar ağzım açık kaldı. Şu an bunun çıkması nadir bulunuyor arkadaşlar Minecraft'ta. Bunun çıkması nadir. Arkadaşlar. Woohoo! Şansı görüyor musunuz? Bende de şans varmış ha. Boşuna şanssızım dedim de. Şimdi bunu böyle yapalım. Boşuna şanssızım demişim. Allah. Arkadaşlar. Acaba meşgulseniz. Ben acaba meşgul değilsiniz. Ben bunu şey yapabilir miyim acaba? Biraz çok, çok kolay yapabilir miyim? Sabah yapmak zorundayım da. Yatak bulamadım, ne yapayım? Dur neydi? Dur. Ya bunun şeyi... Ay. Arkadaşlar ben yapamadığım için... Evet arkadaşlar. Bir sıkıntı oldu ondan. Aa, create. Ay dur be. Yanlış bir şey yaptım. Ya normal hayatta kalma modunda yapamıyormuşuz arkadaşlar. Ondan ben siz Allah. Bunun bir sandığı daha olması lazım ya. Bunun bir sandığı. Arkadaşlar şansımı gördünüz mü? Daha demin nadir de bu arada arkadaşlar. Bilmeyenler için. Nadir bir şey o. Güzel. Şanslıyız. Şanslıyız. Arkadaşlar burada barışçıldayız. Söyleyeyim size. Arkadaşlar ya. Bir şey. Bence videonun sonuna gelelim. Sonuçta şanslıyız. Yuf. Orada bir tane daha mı var? Şuradan gideyim ya. Niye ben şuradan gidiyorum? Ben niye şuradan gidiyorum? Yok be, bir tane daha yokmuş. Tamam arkadaşlar. Sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.